Sevgili dostlar, bugün direksiyonu değiştireceğiz. Direksiyon kılıfını gördüğünüz gibi aşınmış. İki noktada büyük aşınmalar var. Nasıl değiştireceğimizi hemen gösteriyorum. Yan tarafta gördüğünüz gibi Torx 50'lik bit var. Düz tornavidamız, bir tane de Torx 20. Yapmamız gereken çok basit. Hemen şu alt tarafında bir tane deliği var. Deliği alttan salıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi kolay çıkıyor. Yaptığımız işlem şurası. Şuradan mandalı kurtarıyoruz. Nereye bastırıyoruz? Şuraya. Şurayı bastırıp kilitten kurtarıyoruz. Şimdi airbag'i sökmek için şurada gördüğünüz gibi mandalları var. Evet, airbag'imiz dışarıda. Şunlar. Şunları kilitten kurtarıp evet. Renkleri karıştırmanız imkanı yok. İkisi de mavi yeşil şeklinde ayrılmış. Şimdi burada yapmamız gereken şu. Şurada bir topraklama hattı var. Topraklama hattını çekiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada mavi, bu da mavi, yeşil. Airbag'imizi tutan sağlı sollu iki soketini ayırdık. Daha sonra şuradaki süngeri kaldırdık. Şurada Torx 50 göbekteki vidayı çıkardık. Şimdi şurada kanallı olduğu için şurada çizgisi görünüyor. Şurada kanallı olduğu için farklı takmanızı imkanı yok. O yüzden çizmemize gerek yok. İşaret yapmamıza gerek yok. Şurada topraklama hattı var. Çekiyorum. Çektim. Şurada kornanın soketi var. Ayırıyorum. Şurada hız sabitleyicinin soketi var. Minik. Bunu ayırıyorum. Evet, gördüğümüz gibi bütün soketler şu an geldi elimize. Yavaşlama dışarı doğru alıyoruz arkadaş.
Şuradaki boşluktan çekiyoruz. Hepsi bu.